Hepinize merhaba arkadaşlar, ben beybi, kanalıma hoş geldiniz. Bugün uzun zamandır sunucu sunucumuzda ne alaka ya? Uzun zamandır kanalda görmediğiniz bir tane içerikle karşınızdayım. Artık tekrardan mini games'leri atmayı düşünüyorum. Ancak mini games'ler tabi eskisi kadar seviliyor mu sevilmiyor mu bilmiyorum. Bu videodaki like sayınızda da bunu ne kadar sevip sevmediğinizi öğreneceğiz. Ha bu arada şu an Toksijen beni duymuyor. Bugün katil kimde elimden geldiği kadar, hatta yapabildiğim her türlü trolü Toksijen'in üstünde yapacağım. Bu aralarda kanalımızı çok fazla dostlarımız ziyaret etmeye başladılar. O dostlarımız kanalımıza abone olurlarsa, üstüne de bir de videoyu şöyle sağlamından dört bin dört yüz kırk dört like atıp o güzel şahane fikirlerini de yorumlarda bana bildirirlerse beni gerçekten çok mutlu etmiş olurlar. Lafı daha fazla atmak istemiyorum. Hadi oyuna geçelim. Tamamdır Toksi, şimdi odaya girdik. Bak şimdi bu odadaki olayı biliyor musun?
Bilmiyorum.
Kanka bu odada bir tane Hypixel'in gizli bankası var. Gizli bankayı patlatabiliyorsun. Sen şu an nesin? Ben sana e, direkt dürüst bir şekilde söylüyorum, ben şu an masumum.
İnanmam.
Harbiden masumum ama bak. Sen şu an inanmıyorsun ama.
Hiç inanmıyorum.
Ya niye inanmıyorsun ki?
Ben de o zaman köylüyüm.
Ölüsün, çok iyi. Şimdi Toksi, ben arkadaşlara zamanında bunun videosunu çektim ama sen muhtemelen bilmiyorsundur. Bak gel yanıma. Arkandayım, gel gel. Nereye gidiyorsun lan? Bak buradayım. Şimdi Toksi'cim bak şu Şerif'in odasında bir tane sandık var. Bu sandıktaki kağıtta altmış altı yazıyor. Bu altmış altı yazan not dört hanelik şifrenin son iki hanesi, tamam mı? Kalanları da, aa bir dakika, birileri çıt çıt bayılmaya başladı.
Evet. Birileri evet, evet.
Toksi ölmemeye özen göster kanka. Birazcık altın toplaman lazım.
Toplayalım. A, biri geliyor.
Altın topla kanka. Bu arada altınları topladıktan sonra da derken birisi bayıldı, evet. Dedektif düştü.
Dedektif öldü.
Bir dakika. Dedektif nerede düşmüş onu bir anlayabilirsek çok iyi olacak da. Ha Bow zaten alınmış. Şuralarda bir yerlerde katil. Yakın bize, söyleyeyim ben sana bak.
Dedektif kim ya? Çok merak ettim.
Dedektif sen misin?
Yo.
Kendi kendini ele verdi bak. Garanti dedektif Toksi. Toksi bak görüyor musun?
Hayır.
Bankada burası. Gel bak.
Arkam ar ha, saman balyası yuvarlanıyormuş dedim ne oluyor?
Hadi. Ondan korkma, boşver. Gel bak, burası da banka Toksi. Şuradan birazdan okla şurada bir tane düğme var bak, görüyor musun tahta düğmeyi?
Evet.
Bu tahta düğmeyi vuracağız kanka.
E?
Sonra kapıyı açacağız ve patlatacağız. Baya baya sağlam zenginlik var. Şimdi bizim yapmamız gereken birazcık altın toplayıp daha sonra şuradaki, tam burası değil mi? Aynen öyle. Bak şurada Toksi bir tane bug'lı blok var. O bug'lı bloğu T N T'yi koyduğumuz zaman kankacığım T N T ile direktmen olayı halledeceğiz ve direkt orada her şey bitecek. Orada direkt bankaya girişi vereceğiz de. Şöyle bir sıkıntı var. Ben katilin bu olduğunu düşünmeye başladım. Yo tamam bak katil bunlar değil.
Birileri çat çat yapıyor da. Evet, değil.
Onu öğrenmiş olduk en azından. Şimdi şuralarda bir yerlerde bir tane T N T satan abi vardı. Hangisiydi o T N T satan abi? Onu arıyorum da.
Bak bak attı.
Aa ulan beni öldürdü ya.
A, gördüm. A! Oku kaçırdım.
Toksi sen miydin?
Evet, bendim.
Al işte dedektif. Dedektif mi sensin, katil mi?
Dedektif.
Ulan oğlum var ya, ben anlam veremiyorum ya. Bir de bayılmış boş boş yatıyor burada. Toksi ben katilim. Katil başladım.
Ben de katilim.
Yok ben gerçekten katilim. Kırmızı murdar yazıyor.
E Murder mi yazıyor? Ney? Muz mu murder mi?
Ha, murdar yazıyor. Yok boş murdar. Direkt katil kılıç kılıçlı olandan yani, muzlu değil.
Ha, boş murder ne demek ya?
Direkt ölüm makinesi olandan.
Ha.
Haberin olsun Toksi.
Öyle anladım.
Yani beni görürsen kaç diyebilirim sana. Ama gene de sen bilirsin tabi.
İnanmıyorum.
E, inanmazsan inanma. Birazdan ölünce görürsün.
Öyle dediğine göre kesin dedektif sensin bu arada.
O zaman katil de sensin. Arkamdan geliyor bak.
Ha, öyle arkandan mı geliyorum? Kim arkandan geliyor?
Sen. Aa diyor bir dakika, ben paranoyak mıyım yoksa?
Yo.
Arkamda biri vardı. Bakacağım.
Bu ne? A, bir şeyler yaptım. Ne oluyor?
Ya burada da kimse yok. Sen ne yapıyorsun şu an?
Nereye gel
Muhtemelen sağdan sola geziyorsun değil mi? Bir teleport şeyinde.
Evet, evet, bir teleport bir şeyi.
O çok değişik bir şey ya. Ben de anlam veremiyorum. Ulan altını mı çaldı adam?
Neyse dur.
Aa, yine bu aynı şey oldu. Teleport oldum.
Ben, ben bunu öldüreyim dur. En iyisi böyle yapmak. Bak şimdi izle Toksi. Öldürüyorum birisini.
Heh.
Hazır mısın?
Hayır değilim.
Bak bekle, birazcık zamanı var. Şu an çok etiketim. Aa, Recep İvedik var. Ne yapıyorsun Recep İvedik?
Kim var?
Bak bak, Recep İvedik kostümlü biri var. Kesin Türktür bu ha. Bakayım. Hmm, şöyle baktım.
Hmm.
Adam bulamadım ki. Neyse boş ver gitsin ya. altı tane altınım var Toksi. Senin katil olduğunu biliyorum.
Kim katil ya?
Sen yedinciyi topladın.
Evet katilim.
Gerçekten katil misin?
Ya ben katilim dedim.
Ha, o zaman iyi de ben de katilim dedim derken bir dakika bakayım. Toksi katil miydi? Aa, harbi Toksi katilmiş. Ulan Toksi ne saftirik adamsın ha. G G basitti. Direkt nasıl öldün Toksi sen?
Adam rastgele ok attı, bana tuttu.
Gerçekten mi?
Gerçekten öyle oldu bu arada.
<laughs> Aha, gene katilim.
Oyun beni trollüyor ya. Ben katilim.
Vallahi ben de katilim.
Ben de katilim.
Senin çok zor ama katil olman. Boş yalan söyleme.
Olur olur. Yok ben katilim.
Vallahi boş yalan söylüyorsun şu an. Oğlum çok düşük bir ihtimali var. Onu da başaramazsın. Sende o şey yok. Şans yok.
Bak ikinci slotta demir kılıç var.
O birde oluyor yalnız.
Hayır ikide oluyor. Ha, ne oldu?
İkide mi oluyor?
Demek ki katil değilsin.
Aa bir dakika, birisi öldü. Birisi başladı.
Birileri...
Tamam Toksi bak, ne sen katilsin ne ben katilim diye düşünüyorum. Ama ya sen katil çıkarsan.
Oha saklan. Saklandığı yere bak.
Oha harbiden bir tane abi buldum. Abi selam, ne yapıyorsun? Bir tane abi de değişik bir yere saklanmış Toksi, görmen lazımdı. Adam yaprakların arasında duruyor ve siyah kostüm.
<chuckles>
Aa bir dakika, burada bıcı bıcılık yer var. Böyle pussam ne olur?
Bu neycik?
Bıcı bıcı. Aha dedektif bayıldı.
Dedektif öldü.
Dedektif düştü, dur. Dedektifin yayı nerede? Dedektifin yayı bu tarafta. Aa dedektifin yayı buldum.
Orada katil var, dikkat et. Şunun içinde.
Bakayım.
Ya da bu.
Yo değil, kimse değil.
Ee, az önce buradaydı.
Toksi kim olduğunu biliyorum, dur.
Hayır ben değilim.
Emin misin? Tamam geç o zaman o dolabın içine.
Eminim.
Geç o dolabın.
Tamam geçtim.
Tamam çıkma. Kapat o kapıyı. Tamamdır.
He.
Çıkma oradan.
Tamam çıkmıyorum.
Katili beni kovalıyor. Toksi çık. Çık çık çık. Vallahi çık, beni kovalıyor.
Çıktım.
Tamam. Görev başarılı. Aa bir dakika. Sen katil değil miydin?
Hayır. Sen niye beni öldürdün?
Nasıl ya? Katil sen sandım.
Ya
Aha Toksi. Kanka ben bu sefer harbiden masumum.
ben milletin efendisiyim.
O ne ya? Nasıl oluyor?
Ya kalırsın öyle.
Ya biraz fazla saçmaladın sanki, anlamadım çünkü.
Kalırsın öyle.
Şimdi adamlar what the falan diyor. Ben hemen şöyle Toksijen murder is my friend. Tamamdır, mükemmel İngilizcemi çalıştırdım.
İz- Bak ya sen niye beni şimdi murder diyorsun?
Tamam. E murder'sın.
Hayır değilim.
Ya murder değilsen de garanti murder'sın zaten. Boş ver gitsin. Oh okey diyor.
Ya ben milletin efendisiyim dedim.
Vurun askerler.
Ok why not?
Vurun askerler.
Neden olmasın diyor. Ne? Nasıl ya?
Evet evet, yapıştırın yapıştırın. Toksi öldürün.
No no. Hayır ben değilim.
Dayı ben sendenim, bana sakın atma ok. Tamamdır. Dayı bana ok atmadı. Dedektifi gördüm. Aha Toksi, bir şey söyleyeyim mi?
To
Dedektifin nerede olduğunu biliyorum. Seni göreceğim, ondan sonra adamın yanına getireceğim.
Nerede?
Söylemem oğlum, niye söyleyeyim ki? Sen katilsin.
Yo ben katil değilim.
Bak nereden anladım katil olduğunu biliyor musun?
Nereden anladın?
Sana ben dedim ki dedektifi gördüm dedim, nerede diye sordum direkt. Bu da demek oluyor ki adama uzak yerlerde takılıp direkt oyunu bitireceksin.
He.
Çakal yemezler.
Yo katil değilim ki.
Ya nasıl değilsin? Şimdi aa dur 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 altını hop tamam alalım, beşinci altını aldık. Aha.
Aa katil.
Ya Toksi bağırdım, ben de teleportun oradaydım. Adam butona tıkladı var ya, titredim ya bir an.
Adı ne bu adamın?
Adamın adını falan bilmem. Sen hayatta mısın? Aa hayatta değilmiş.
Ko yok öldüm ben.
Aa kafam takıldı bile.
Böyle beyaz skinli bir adam. Beyaz skinli bir adam.
Beyaz skinli bir adam.
Evet.
Tamam dur halledeceğim. Da tek sıkıntı.
Arkanda bir yerdeydi.
Arkamda bir yerde. Şu mu?
Ama gitti. Şu an siyahlı birini takip ediyor. Aha öldürdü.
Ha dur bir dakika. yedi, sekiz, dokuz. Bir tane daha altına ihtiyacım var. Bir tane daha altını buldum mu olay. Aha aldım. Toksi nerede göster, vurayım senin için.
Nerede? Teleportun ortada şu anda. Aşağıda.
Şurada. Şu mu? Şu mu?
Beyazlı bir şey.
Kafası Kafası beyazlı mı?
Olması lazım. Evet, kafası beyaz.
Tamam bak bu. Şu bak.
Ama dümdüz beyaz.
Ha bu dümdüz beyaz. İyi ki tutturamamışım o zaman. Dayı selam. Bu değilmiş. Anlaştık.
Yani üzerinde az bir şey mavilik var, o kadar.
Oğlum adamın ismine baksana taptan. Po ha şu adam tamam.
Kohejiko bilmem bir şey.
Şeyden çıkma.
Ha bak yine birini öldürdü.
Buz kutuplarından çıkma adam. Bekle bekle halledeceğim şimdi.
Ha bak teleportla bir yere gitti.
Teleportta bir yere gitti. Şuraya gelecek muhtemelen. Bakayım. Şimdi teleportta bir yere gittiyse kırmızılı bir yer.
Kırmızılı bir yere geldi.
Orada nereye ki ya?
Bilmiyorum ki. Bu sefer nereye gidiyor? Şu an gidiyor bir yerlere.
Aa bu bu bu.
Yine teleportla Ya teleportla yine bir yerlere gitti.
Yo bu da değil. Ha, şu an teleporttayım.
A, vurdun.
Aa bitti. Tamam basit. Yok ben vurmadım.
Yo, başkası vurdu.
Ben göremedim bile adamı. G G basitti. Aha dedektif benim.
Yo, gerçek dedektif benim.
Aha gerçek dedektif falan bilmem. Harbiden elimde ok yay var. Gel bak direkt seni nasıl öldürüyorum gör.
Elinde ok yay falan yok.
Niye olmasın oğlum?
Sen kimi kandırıyorsun? Niye kimi kandırıyorsun sen?
Ha niye olmuyor yani onu anlamadım.
Nasıl nasıl niye olmuyor?
Ya nasıl nasıl niye olmuyor? Allah bir dakika abi geliyormuş. Hop selam. Ne haber?
Ne yapıyorsun?
Hiç şu an etiket olmamaya çalışıyorum da.
Ben de olmamaya çalışıyorum.
Bir dakika. Aa bir dakika burada. Aa kesin bunlardan biri Toksi.
Eyvah kaç.
Bak orada biri bayılmış gördün mü? Oo bir dakika çok güzel altınlar var yalnız.
Gördüm.
Ama Toksijen gizli katil olma ihtimali var şimdi arkadaşlar.
Hı.
Bilemiyorum, Toksijen'in sağ solu belli olmuyor çünkü. Böyle yedi tane gold aldım. Güzel gold topladım da yetmedi. Ben bir gideyim şöyle ya. Bir tur atayım. Aa diğer tarafa gidecektim.
At bakalım.
Allah bir dakika nereye geldim ben?
Ben nereye geldim?
Vallahi Toksi ben onu bilmem de. Seni yavaştan öldürmeye hazırlandım.
Heh.
Öyle düşün.
İnanmıyorum.
Vallahi gerçekten. Aa bir dakika gördüm. Penguen penguen penguen.
Dedektif bendim bu arada.
Al işte ya. Vurayım mı? Vurdum hadi bakayım.
Vur.
G G.
Be.
Neyim ben be Toksi? Penguen olduğunu bu arada başlarda görmüştüm ve seni öldürsün diye bekledim.
<chuckles> Harbi mi?
Yo şakacıktan. <laughs> Hoppala.
<chuckles> Katilim.
Katilsin hadi oradan ya.
Evet.
Toksijen murder yazdım.
Ya hayır, niye öyle yazıyorsun?
Really murder. Tamamdır. E, trust me. Adama daha neler yazayım? Trust me. Güven bana. Sure falan diyor.
Bak.
Tamamdır. Okey diyorlar. Toksi öldün.
Ya hayır ya, ben katil falan değilim ya.
Sen bittin Toksi. Toksi sen bittin. Sen direkt öldün. Haberin olsun.
Şaka ben şakacıktan demiştim. Bak beni takip edecekler şimdi. Ben o zaman saklanayım.
Beni bağlamıyor kanka, ben yazdım.
Adamın elinde ok mu var? Evet ok var.
Killing him Toksijen.
Kaç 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 kaç. <laughs> Hayır ben değilim.
Sensin değil mi? Yalancı.
Burada siyahlı miyahlı tipler var. Bir şeyler var. Ben bundan kaçıyorum.
Aa, bunlar birazcık değişik tipler harbiden. Ben de bir tık çekindim.
A, beni gördü galiba oklu. Eyvah.
Ya vurun vurun. Toksi vurun. Toksi Toksi seni vuramazlar zaten, ben vuracağım.
Hayır beni vurmayın ya.
Altın topluyorum şu an hususlu.
Ya ben katil değilim, değilim.
Katilsin, yalan söyleme.
Hayır değilim. Bak ben de altın topluyorum. Altın toplayamıyorum.
Tamam sana niye inanayım?
Aha burada ok yaycı var. Kaçtım. Ya korktum ya.
Tamam bir dakika. Sana ben niye inanmayayım?
Ne yapıyorsun önüm? Bana niye Ha, iyi soru.
E, inanmayayım diyorum, niye inanayım?
Çünkü ben katil değilim.
Ha bak bir kere kendini açıklayabilen insan direkt söyler. Sen düşünüyorsun demek ki katilsin.
E, tamam direkt söyledim. Katil değilim dedim.
Yok yok kesin katilsin sen, yakaladık.
<chuckles> Siyahlı siyahlı Eyvah!
Oo altınlara bak. sekiz dokuz.
Ben ne yapacağım?
Mis gibi mis mis. Bir tane oka ihtiyacım var. Şey oka diyorum. Tamam Toksi seni vurmayacağım ben ya.
Bir tane Zaten vuramazsın istesen de.
Altına ihtiyacım var. Zaten vuramaz mıyım? Hmm.
Evet.
Neredesin sen?
E, ben bilmem. Ben katil değilim sadece.
Tamam katil değilsin, anladık onu zaten de.
Ama dedektif de değilim ama masum da değilim.
Nesin sen?
Ben uzaylıyım.
Ben <laughs> uzaylıyım peki. Dur dur. Şimdi seni bir bulmam lazım. Seni hiç göremedim ben. Bir kere gördüm, onda da karşılaştık.
Bak biri beni takip ediyor. Biri daha ediyor.
Neredesin ki sen şu an?
Herobrine gözleri var bunun.
Sen neredesin ki?
Hayır, kaç. <laughs> Niye vuruyorsun beni?
Bir dakika.
Niye?
Tamam, en azından katil olmadığını öğrendik Toksi.
Hayır. Hayır bir dakika bir şey diyeceğim. Bir dakika.
Ha söyle.
Beni beni niye vuruyorsun?
E, katilsin sandım.
Ya kanne hani diyorum katil değilim diyorum ama dedektif de değilim diyorum.
Adam geldi ikimizi nasıl izliyor? <laughs> Toksik, ben seni katil sandım.
Bak you are bak adam bir şeyler diyor. Ya ne ateşi? Dur ya sen niye beni vuruyorsun? Ne güzel oyun oynuyorum.
Bak dedektif falan.
Bak dedektif öldü.
Neyse Toksi, hadi hadi ağlama. Toksi ben bu sefer gerçekten masumum. Ciddi anlamda masumum.
Bu sefer ben de gerçekten masum.
Elim ok bile tutmuyor yani, öyle bir masumum.
Bak benim elim direkt klavyeyi tutmuyor. Hani o derece masum yani.
Elin direkt klavye tutmuyor. Yani duruyorsun yani. Dur ben seni öldüreyim, ben katilim.
Aynen. <chuckles> Ya hayır ya ben katilim diyor.
Ben katilim. Toksijen murder.
<chuckles>
Really murder. Gidin öldürün.
Aa bak po burada bir iksir aldı.
Tamam yazdım.
Ben de iksir alacağım. Nasıl alınıyor?
Dur, iksir sesini duydum. Buradasınız galiba, bakayım. Aynen.
Niye alamıyorum?
Tak öldürdüm seni, arkandayım. <laughs> Bakışa bak.
Ne yapıyorsun ya? A al almak istiyorum.
Bakışa bak.
Aa aldım.
Normal altına tıkla alıyorsun. O kadar yani, başka bir şey yok onun.
Mystery Potion. Ne diyor? İçtim bunu.
Afiyet olsun.
yirmi saniye hız verdi. Oo.
yirmi saniye mi? Çok iyi. Aa bir dakika, burada biri bayılmış. Toksik katil bana yakın.
Katil sana yakın mı? Korktum. Ne yapıyor?
Vallahi katil bana yakın. Ciddiyim, katil bana yakın. Yan tarafında biri yatıyordu.
Aa, yan tarafında biri yatıyordu.
Hı hı.
Burada bir pizzalı adam var.
Aa dur, dedektif.
Dedektif. <gasps> Aa gördüm. Sıska kollu biri.
Sıska kollu biri mi? O ne oğlum? Sen de sıskasın.
Aa,
Sıska kollu biri, dur bir dakika.
bunun adı neydi ya? Dur bakayım, tipi de hiç alakalı durmuyor.
Hmm. Şimdi sıska kollu biri.
Bak ismi Tulin galiba tapta.
Tulin. Ha bir dakika. Hemen halledeceğiz.
Herkes düşüyor böyle. Bu ne ya?
Kanka herkes düşüyor. Aa bak burada düşüyor. Bir dakika.
E bak gördün değil mi katili?
Aynen. Dur bir dakika. O beni gördü mü?
Yay düştü.
Görmedi. Bir dakika. Ay adam yayı aldı ya.
Yayı kim aldı?
Şu adam aldı. Ben bu adamı görüyorum. Hadi askerim yaparsın. Hadi hadi.
Ee, e, nerede?
Vallahi bilmiyorum. Kaçtı gitti, katile bak. Aa öldü. Basitti.
Aa katil öldü.
Hiçbir şey yapmayarak win aldım ya. Bu ne oğlum böyle?
<chuckles>
Ya ben var ya masum olmaktan sıkıldım ya. Neden katil olamadım ben?
Ben de katil o... Ay ağzımdan kaçırdım.
Sen de katil olmaktan sıkıldın. Doğru mu duydum?
Hayır.
Emin miyiz?
Hayır ya yine chat'e yazacak şey Toxic Murder diyecek.
Yazacağım tabi.
Oo.
Yazdım direkt.
Hep aynısını yapıyor. Bu ne? Shield Spawner ne ya?
E, beni ilgilendirmiyor. Sen neredesin onu söyle bakayım bana.
Ben bundan almak istiyorum.
Yanına gelmeyeyim.
Aldım.
Hmm, şimdi bir dakika.
Ben neredeyim? Shield Spawner ne işe yarıyor?
Kanka onu bunu boş ver. Sen neredesin onu söyle, ben sana anlatayım ne olduğunu.
Ben neredeyim biliyor musun? Bak şimdi ben çok uzak yerlerdeyim.
Çok mu uzak bir yerlerdesin?
Aynen öyle. Ben şunu koyunca ne oluyor?
Allah bir dakika. Kafam takıldı.
Oo duvar yapıyormuş.
Hmm.
Çok iyi.
Neredesin ki?
Bilmem.
Ben de alacağım. Kaç altın?
Alamazsın. üç.
Neden? E tamam bende de üç var.
Yasakladım sana almayı.
Ya sen nerede olduğunu bir söyle. Aa shield spawner, dur bir dakika. Buldum.
Eyvah.
Şimdi spawner'ı buldum. Bir de toksi bulmak lazım burada bir yerlerde. Aa.
Ben gidiyorum. Merhaba.
Neredesin sen ya?
Hiç bilmiyorum nerede olduğumu.
Harbiden ner... Ya.
Hayır birileri geliyor.
Bir dakika, bunlar buralarda koşturuyor. Ee, baş... <gasps> Hayır! Katilmiş bu.
Dedektif sen miydin?
Evet ya, kafama vurdu kanka.
Kim o?
Kanka gözlüklü bir şeydi vallahi, seçemedim.
Nerede öldün?
Dur bir dakika.
Gözlüklü bir şey. Bunların hepsi gözlüklü.
Bakayım tipine. Dur dur. Tipinden bulacağım şimdi, bekle. Adam ne vurdu kafama yalnız Toksi. Bak ne biliyor musun ismi?
Hadi ya.
Tanc elli yedi.
Hah. O ne ya?
Direkt şey bak önündeki.
Aa gördüm.
Aynen bak git kanka oraya.
Sen de öl. Vur vur ulan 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 nasıl kaçırdın onu?
Aa, vuramadım.
Git git git, beklemiyor sizi, git. Aa oğlum niye duvar kurdun lan?
Bilmem.
Adam içeride katliam. Aa Toksi çıktı. Koş koş koş.
Gördüm.
Toksi yedim bunu.
Gidiyorum, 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 gidiyorum.
Yapış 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 yapış. Teleport kullanmadı. Aşağıdan devam ediyor. Yapış. Dümdüz yürü. Bak önünde. Vur. Helal be.
Aa, yendim.
Helal lan Toksi. Helal lan Toksi.
Helal be.
Yaptın sonunda. Neyse arkadaşlar, bugünlük de artık bizden bu kadar olsun o zaman. Başkaları görüşmek üzere diyeceğim de ben neredeyim abi? Neyse boş verin gitsin. Bugünlük de artık bizden bu kadar olsun o zaman. Başkalarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.